Tayyip Bey'in en büyük özelliği çalışacağı adamı iyi seçiyor. Bu başarının sırrı da odur. Evet, çalışacağı adamı iyi bilmek. Mümkündür, o da mümkündür, olabilir. Ee, bu memleketin milli köküne bağlı bir insandır. Olabilir. Daha da başkaları da çıkabilir.
Sorunun en başına geliyorum. İmamoğlu abim gerçekten e, tutuklu kalır mı? Müebbet olur mu?
Ya Adnan Adnan Oktar sekiz bin yıla şeyle Yargıtay kararıyla tasdik edildiğine göre bu ondan daha büyük. Adnan Oktar kamu malını kullanmadı. Kamu malını zimmetine geçirmedi. Bu kamu malını zimmete geçirdi. Şikayet edenler bir değil, iki değil, üçü değil, kendi arkadaşları şikayet ediyor haklı olarak. Bu kim olursa olsun bu milletin bir aklı selimi var, bir basireti vardır. Dolayısıyla e, mümkün olur mu olmaz mı falan diye görünen köy kılavuz istemez. Yani böyle bir soru sormak bile bile abes buluyorum. En az müebbet. Müebbetin ötesinde bir şey olmadığına göre belki sekiz bin yıl, on bin yıl ama sonunda insan ömrü nihayeti seksen senedir. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.